Efendim, buraya meteor düştü ya. Gitmiş bir baksana. Tamam, bir bakayım. Zaten biz diğer bölümde öldürmüştük. O meteoru kim götürdü acaba? Sen onu hak ettin. Abi ne oluyor ben de bileyim. Cit, onu bunu boş verdi. Sen de kimsin lan? Sana mı sordum? Evet. Senden bir kat yapayım. Ama sen de kötü nişancısın. O deprem olduğu için... Alo çocuklar, o elindekini bana ver çabuk. Yoksa ananı ararım. Benim anam mı var lan? Ayı olamaz. Oo. Oha. Abi ben altıma yaptım. Lan zaten biz ölümsüzüz. Doğru diyorsun. Bir de salak kendine vurdu. Al. Kaç kere kendine vuracaksın acaba? Ben de bileyim. Hop. Hadi. Of. Oy. Bu ateş neydi lan? Abi oha gel gel. Zaten sen bir daha kız. Aa. Silah taşıyın Ruslar. Lazım olur. Geldim la. Aa, oluyor. Uy. Oh. Ne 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 ne. Lan kamerayı yer değiştirmedik. Ben hallederim. Lan dur lan. Ve hızlı ol. Daha da farklı yaptı. Şimdi şunu bir bağlayalım. Buna bir bağlayalım. Ve tut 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 tut. Sizin eviniz bence çok küçük. Biraz. Hayır, evimizi niye bozuyorsun? Hayır, bozmuyor. Biraz büyüteceğim. Nasıl yani? Büyüteceğim işte daha da fazla. Oo, daha da fazla herhalde. Adamsın abi.
Abi biraz kamerayı yerleştirmen lazım. Olur. Aa, çok iyi oldu. Oldu mu la? Olmadı. Ne gerek vardı ya? Vardı vardı. Tamam, buraya da kamerayı yerleştirelim. Ben de biraz güncelleme yapalım. Doğru diyorsun. Bu biraz büyük kamera. Yani şanslısın. He? Niye çalışmıyor? Anlaşıldı. Oo. Thank you. La yapıyorsun? Elektrik yaptın abici. Ayıp oluyor bu. Lan bu ben mecburen. Bu salak kendi. Bir de var salak diyeceksiniz. Aa, işte. İşte gel tatil edeceğim vallahi. Aa, geride aynı olduk lan. Oldu. Abi ne yapıyorsun? Ben seni hiç sevmedim. Ha ben seni... Aa! Ben de şu kapıda kaldım. Dada.
Ben şimdi ne yapacağız? Valla. Evimizi de siyah yapıyoruz. Banyoyu da çok. Siz bunu hak ettiniz. Dersini edecekler. Olamaz.
Bana soracaksınız.
Oh, olamaz. Olamaz. Ev yanıyor, kaçın. Resmen suçum gerçekten hepsiniz. Hadi. Du du du. Abi. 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 Olamaz. Abi nereye gitti lan? Abi. Sesinin suçuma gitmek. Aa, yanıyorum, yanıyorum. Hayır, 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 hayır. Şeyden yeni tanıdık. Olamazsın. Olamaz ya. Aa, yanıyor, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. İçinde bir artık tek başıma teknik hayatmak çok. İçeri gireceğim. İçeri girebilirsin. Kapıyı çıkartabiliriz. Bak. Aa! Nasıl bulacağım? Abi. Abi. Al. Lan. Abi. Abi beni çağır. Bu sefer de bebeğim yok. Aslında. İyi. Aa. Şeye de gelsin. O. Güzel. Bu ne ya? Abi.
Hayır olamaz. Olamaz, bir daha verebilirsin suçu. Ne alaka ya? Bu senin suçun değil bu sefer. Başkasının suçu.
Dorime. Do dorime.
Hayır olamaz. Ne? Öyle gerçekten. Da dediğim. Ya buraya. Lan! Doğru ya. Doğru.
Oo, daha da karizmatik durdum.
Ya bir daha baba getirsenize var mısın? Yok değilim. Ah, ısıtıyor, ısınıyor. Abi abi çok ısıtıyor. Hayır. Hayır olamaz. Olamaz. Hayır. Bir şey daha olsun.
Çok fazla yanıyorum, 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 yanıyorum. Yanıyorum.
Hayır yaşayabiliriz. Öf, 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 öf. Böyle kartı dönürler. Ben yanıyorum burada, sen ne diyorsun ya? Tövbe tövbe.